Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmüş vermiş. Kız buğdayı ölmüş vermiş.
Bir şey çıkmıyor.
Doğum varmış hadi. Köyümüzde bekler burayı. Aşağı
Vallahi bir şeyini bakıyor.
Suya mı koyuyorsun? Kar yağası yağar.
Nasıl biliyor?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bu sefer ben çok iyi değilim maalesef. Karlar eriyor bugün. Karlar erimeye devam ediyor. Güneşimiz çıktı. Biz de güneşi fırsat bildik. Tam bugün sıcacık. Halamla beraber sigara böreği yapalım dedik.
Şimdi neden çok iyi değilim dediğimizi size göstereyim. Maalesef bakın bu adama ne oldu? Burası kırıldı maalesef. Daha demin şeyleri böyle yukarıdan siz videolara drone çekimi güzellik atıyor diye daha çok güzel oluyorlar diye ben de normal videolarımızda da drone çekimlerine daha çok çekelim diye karar vermiştik. Tam da güzel çıkıyordu tam böyle hem karlar hem biz burada ekmek sigara böreği yaparken çekelim güzel olur demiştik ki drone'umuz bu ağaca çarptı. Yaran suçlu bu ağaç. <laughs> Maalesef şişmir ağacımıza çarptı, kırıldı. İnşallah çok pahalı olmaz yaptırması. Ne güzel videolarda kullanıyorduk ama inşallah çok pahalı tutmaz yapması. Biz burada yapmaya başladık. Bayağı bir birikti. Betül ağara gitmişti. Diğerleri ağara gitti. Halamla ikimiz yapıyorduk. O yüzden çok çekmeye fırsat olmadı. Bu kadar biriktirdik. Şimdi biraz daha bezemiz var. Halam da yapmaya devam ediyor. Drone, senin drone hakkında düşüncen ne hala?
E ben de üzüldüm. Ama Yasin'in içi ayrı bir yanıyor ha.
İçim cayır cayır yandı. Bu kınalı güzel güzel gözüküyor ya bir tek. Bunları filan canım istemiyor şu anda. Üzüldüm. Çünkü ilk bana emanetti drone ne güzel. Bayağı da güzel çekiyordu. Hatta havalanınca o ne güzel gözüküyor dediydik ama gitti.
Bir dakika olmadı ya.
Bir dakika olmadan düştü maalesef ama çok yumuşak çarptı. Böyle sert çarpsa derdi aha gitti diye. Elime bir aldım. Hiç beklemediğimiz bir şey oldu. İnşallah dediğin gibi çok yüksek para istemezler yapmalarına. Çok isterseler bayağı bir zaman yapamayacağız galiba.
Ne yapalım, cana gelen mala gelsin ya.
Aynen. Aileden birine ya da mallardan birine bir şey olmasın da can daha acı çekerken insan daha çok üzülür.
Tabii Allah korusun.
Mal yine cansız bir şey olmaz. Gelir gider.
Aynen ya. Üzülüyor ama oluyor işte, olacak da.
Ee, yapacağımız bir şey yok. İnşallah abim çok kızmaz. <laughs>
İnşallah.
Benim olsaydı o kadar çok şey yapmazdım da abimin. Babam da dağdan geliyor. Zeytini doyurdun mu?
Böyle kırıyordum lan ben.
Yiyor mu dağdan da?
E yok tabii adam.
<laughs> Bak ona ne oldu baba?
Ne yapıyorsun de gidiyorum.
Hep sen mi nazar ettin yoksa?
Yerdim beceremiyorum demez.
<laughs> Olur öyle kazalar.
Arada olacak kazalar işte. Ne yapacaksın ki? Oluyor.
Koyalım mı geri? Şey, ya.
Koy. Yani şu iki daha zaten iç.
Ben çekerken yanmasın diye kenara aldım arkadaşlar. Yağımızı tekrar ocağımıza alalım.
Hmm.
Çalılarımızı toparlayıp devam. Pişirmeyi.
İçin yangısı sönsün unutsun.
<laughs> Odunlar yansın içim değil. Şimdi geldi son parta.
Çok yanabilir gayrı ne olur. Seviyor değil.
Son partımız da ne güzel pişiyor. Kınalı kınalı gözüküyor Allah.
Öyle mi? Yasin pişirdiğin yanacak.
Ben pişirince tabii.
Tabii.
Geçen ben <laughs> bir tane bir video çeken var Antalya'da arkadaşlar. Çok küçük çocuk, o da pişiriyormuş.
Ali Bey. Ali Bey.
Artık <laughs> bizim gibi biri daha var diyor adam. Siz tek siz değilmişsiniz diyor bize.
O daha da bitirdi. Aynen öyle. Evler evler saca atar be.
Gari biraz şeyimiz gitti ya. <laughs> Pişiremezsek yandık.
Herkes yapar o.
Halam onu deyivi deyiverecek bize.
Vereceksin şu çocuk sizden iyi yapar diyecek.
<laughs> Şu güzel karlar gitmeyin ya. yirmi santim yağınca arkadaşlar güneş de iyi çıktı. Hemencik erimeye başladılar. Şıpır şıpır her yer eriyor. İnşallah tekrar yağar da böyle hemen vedalaşmamış oluruz. Özledik değil mi? Şöyle elli santim kar.
Tabii şöyle kar, eri, kar erime eşliliğini.
Ben sekizinci sınıfa giderken liseye geçiş sınavı var. TEOG. Bir metre yağdıydı bir gecede. Biz TEOG'a gidemediydik. O zamanlardan şimdi ne zamana geldik.
Bizden önce de pek çok vardı.
Ya abimin çektiği videolar vardı.
Ee, sen o zaman İzmir'deydin değil mi?
Ben İzmir'deyken keçiler falan gözükmüyordu. Kayak mayak yaptıydık. Pişmeye devam ediyorlar.
İşimiz kalabalıklaşıyor gittikçe. Evet, işimiz bitti. Şimdi de pişi yapıyoruz. Yağlı, biz yağlı diyoruz. Bir yandan buradan pişiyorlar. Ateşimizi harladık. Meşe çalılarını yanıyor. Güneşimiz de gitti ya. Zaten biraz yakıyordu ama şimdi de hafif soğuyacak gibi oldu değil mi hala?
Long evet gece eksi yedi gösteriyor ya. Şimdiden soğumaya başlayabilir. Yine de ateşin ısısı da buraya geliyor ha, biliyor musun?
Gelir. Meşelere baksana.
Hmm. Ama da iyi çekti. Soğukta evde olsaydı
Buram başında.
Ortaya da yok. Ya. Çeşit çeşit pişir pişir.
Çek ustaya devrettim. <laughs>
Uzandım durdum öyle.
Yağlı pişirmesi bazen gıcık oluyor.
Neden?
Bilmem. Sigara böreği sanki daha zevkli gibiydi.
İş uzun sürdü mü hepsi sıkıcı olur.
Ondan biraz da duman gitti mi gözüne. Son mezelerimiz kaldı. Senetimizdeki son mezelerimizle yapınca bitecek.
Ateş yanıyor mu acaba?
Yanıyor ateş.
Burada bir yandan karlar erimeye devam ediyor. Şıp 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 şıp. Buraya birazcık şeyden eriyenle birikti. Damdan kürüdüklerimiz buradaydı. Diğer tarafta dağların güneye kalan kısımlarında zaten hep eridiler. Kuzeylerde var köyün karşılarında.
Şey ya, işte onda olsaydı çabuk bir şey.
Evet, geldik soframıza. Günün en sevilen zamanlarından biri. Yemekleri çektik. Şimdi tavşan kanı çaylarımızla pişilerimizi, sigara böreklerimizi tüketme vakti.
Çay içesin var mı?
Yok.
Yok mu? Acın değişmedi mi?
Acım geçmedi.
Ne yapsak geçer ki?
<laughs> Tahmin et bir.
Tamir olsaydı.
Ne yapsak geçer ki derim. Tamirci de yok.
Tamir etsek. <laughs>
Olsa.
Çekemeyecek olan.
İzmir'e mi götüreceksin onu?
İzmir'e götüreceğim. Orada varmış yapılan yer.
Yapsın gayrı, ne yapalım.
Abim gelmeden yaptırayım.
E buradan görür.
Yaptırıyor.
Anam tamam.
Göstermem abime.
Hmm, o da bakmaz saf ya.
<laughs> Bakar görüyor.
Ha, o
Herhalde bu kadar Yarım saat sonra yarım saat sonra geri.
Evet, yemeklerimizi yedik, çayımızı içtik, artık vakit dinlenme vakti. Bir günün ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli, güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Hype puanlarınızı da göndermeyi unutmayın. Belki yanlış söyleyebilirim. Ama yorumlar kısmında telefon veya tablet kullanıyorsanız yorumları sağa kaydırırsanız yorumlar sekmesine girdiğinizde oradan puan verme sekmesi çıkacak. Oradan bizlere puan verebilirsiniz. O puanlarla bizimle, bizim için önemli. Evet, artık bir videonun daha sonuna geldik. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.